Ha Kerim nerede Kerim?
Evet, yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda akşam vaktiyiz. İzlemiş olduğunuz bir önceki haftanın bir gün videonun bir gün sonrasındayız şu anda. Gece geldik. Kar çok güzel yağmıştı. Yol açmaya geldik. Patrol, mavi patrol artık sağlarda güzel bir şekilde yol açacak. Yarış oldu. Açılışı sonradan yapıyoruz. Bir yarış yaptık. Kerim abiyle beraber Emre <laughs> Güngör ikisi birbiriyle beraber kapışacaktı. Kerim abi burnunu kalktı, kaldı. Güzel şeyler olacak. Gece daha uzun. Saatimiz şu anda sanırım 9 gibi falan. Güzel şeyler sizi bekliyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Evet, şu anda daha yeni çıktı kendisi. VK Kerim 70 santim VK. Sağlarda. <laughs> Acele etmeden gidiyorum. Bir iki tane var.
Direksiyonu vur.
Ali bu kadar gaz basmaya gerek var mı?
Yok.
Ben mi yanlış aldım, bundan mı yanlış aldım? Hangimiz yanlış aldık?
<laughs> Bu çok gazlı basmayı seviyor. Ama benim kaşımdan haberin yok.
Sen ne oldun Ali? Gazi mi oldun kardeşim? Ha?
<laughs>
Sen yoldan haberin yok Ali, hep heyelan geliyormuş.
Esa mı değil?
Vallahi saatini haber aradı.
Yol kapalı zaten.
Marsupilami yatar orada, ne olacak, çadır yok mu arabanda?
Gelmiş, şimdi kepçe sıyırgına gidiyor. Geri gelirse daha yok.
Tamam bakalım. Nerede Tragur'da bırak. Ne oldu?
Gazdan ayağımı çekemeyim daha.
<laughs> Az daha git ha. Soner. Az daha gitsene abi. Az ileri gitsin az daha. Bekleyeceğim tamam. Emre. Emre gel.
Bekle. Emre.
Emre yardım şuna oradan şuradan.
Kardeşim anlat.
Anlatmaya gerek yok Ali'ciğim. Ben 40 yılda bir düşerim tuzağa. Kerim abi aşılıyordan gelemiyor.
<laughs> Bir de yolu ben açayım da.
Ne anladım ben? Ben ne anladım Kerim abi ya?
<laughs> Drone kullanıyordum der şimdi az sonra.
Onun manası hayatta bitmez.
<laughs>
Hayatta onun sebebi nedeni bitmez onun zaten. Yok orada diyor ki önüm diye ben diye battıydı diye. Neyi battıydı? Dediği yere verdik onu. Dediği yerden başlattık. Her dedi ne dedi demedik mi?
Doğru. Dedin.
Herif yer oldu da biri de o dedi abi.
Bu Emre'ye yaptığından sonra götünü telegazoa takmış hep.
<laughs>
Hep telegazoa geçmiş, isyan ediyor. Heh heh. Tam oldu şimdi.
Ha?
Az bak hep telegazoa takılmış bu ya arkadaş ya.
Sizden bahsedeceğim Cumhurbaşkanı'na. Sizden bahsedeceğiz arkadaşlar.
Drone'a bakaydım acaba, bu kadar olur.
Ben ama bak videonun az başını izlersen videoda diyorum ki az bir dakika bir saniye.
Ama şu video, bir saniye, şu video paylaşılsın, şu görüntüleri alamazsın.
Bir şey diyeceğim.
He.
Dedim ki Emre dedim bu drone kullanıyor dedim. Bunun dedi bahanesi bitmez dedi. <laughs> Bakayım drone kullanıyor.
Gerçekten öyle. Hacı abi tele çarparsın bak, hiç oynama onunla değil mi ona sen?
Ben göreyimdir bir saniye ya.
Sen neyi görüyorsun abi? Sadece oraya bakmayla beraber görünmüyor.
He. He, orayla olmuyor zaten.
Hazır mısınız? Tamam mısınız? Emre fazlalı ışıkları kapat.
Bak eliyle de çekiyor. Eliyle kurtarıyor.
Abi her türlü hizmet var.
Tamam mı? Tamam mı? Abi ayağını al al.
Gel gel hadi gel gel.
He?
Ama Kerim abi.
Dönüyor mu abi?
Sen devam et.
Dönüyor mu? Aha. Aha, aha, baba baba baba.
Tamam bırak. Yavaş bırak bırakma. Yavaş.
Ya yazıklar olsun size. Ben Kerim abi drone'u kaldır. Kerim'e söyle drone'u kaldırsın.
Blizzard gelir. Burada Blizzard gelir. Bak bak. Bak. Allah kahretsin. Blizzard gelir. Bana.
Dön daha yukarı mı?
Daha gitmem abi.
Dön daha. Bayağı bir çıktı zaten.
Ben yatay da aldım, dikey de aldım.
Kapıya vuracak bak. Kapıya vuracak orada. Sen fiyo et bakayım aşağı doğru.
Aha.
Dönmüyor mu?
Dur. Aha şimdi.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldun gülüm? Ne oldu Mestan?
Koltuğu kırmış.
Ne olacak?
Bırakıcık.
Çok başını kırmış ha.
Rot başı?
Ha, oturdu ha.
Ben size geri dönene kadar video fotoğraf atman demedim mi?
Hangi ama? Ha, bak onu nasıl bakacak? Var mı baba?
Şuna Allah, şuna bak ya.
Ha?
Bir. Burada ince malzeme var.
Bunları geç.
Diğerinde ben de koyacağım.
Oraya bak.
Şu bağla hem de koyalım. Ama hadi koyalım.
Nerede bağlar?
Ama ya.
O değil asker o bileyim.
Ne oldu?
Acil durum kitlerinin yanında taşıyorsun herhalde.
Yani.
<laughs>
Ne? Bazılarının amında değil mi?
Aha, bak güzel mi?
Ne bunlar yok?
Ne olmuş ya? Ne oldu? Saat ne bu? Evet, açayım. Benim var bu arada.
Bak.
Ey yavrum be! Anahtar bulun bana anahtar.
Ha, bu.
Bana anahtar bulun anahtar.
Ben sana parçanı buldum.
Bana anahtar bulun.
Yanlış mıyım?
Doğru.
Ben parçanı buldum.
Ama bana
Elinle sök tak şimdi.
bu tarafın bana bu.
Bir türlü oldur işte.
Ya o yok bu ya. Çıkışın var. Bana anahtar bulsun ne geçmem de. Ama seni bana yapma.
Hadi
Ya kapıyı açtım baksana çalışmaya yok.
<laughs>
Ha?
Bu da mı? Bu da.
Dişi mi? Dişi. Abi sana onu dişini bu. Bak yavrum sen ne aldın başını?
Sen buralara nereden geldin?
Aynısı aynısı.
Abi dişi var daha.
Bu mu?
Evet,
Ne?
tam çıkmam ya.
Öbür de vardı, yine vardı. Bir tane de oldu.
Bunun sağ sol var, bir şey var.
Var var, aldıydım ben onu.
Donmuş ya abi. Ne yapalım? Az buz ne edelim?
Sonra benim araba burada olsa her şey var içinde. Ne arıyor?
Ya unuttum abi ben takı falan ya.
A'dan Z'ye ne istiyor?
Geri git geri.
Geri git, 27 aldı ya, 27. Bunun alet yanlış söylemiş, 27 aldı ya.
Soracak şimdi.
Alet tutmuyor mu her gün o arabayı?
Dilim tuttu dilim dilim.
Hadi.
<laughs> Ne oldu?
Önde senin orada. 27 olduğunu bilmiyor musun?
Camı kıracaksın kaç deşmeyin ha.
Ali bir kırılsa bana, Ali bir kırılsa.
Cam bir dağılıyor.
Gel al yürü.
Buz gibi bir dağılıyor cam.
Al arabayı da git.
Yürü aldı gel.
Yürü Emre.
Yürü al gel daha 2 dakika ya.
Yürü yürü.
Yok batacağım gene de.
Lan batmazsın yürü.
Döndür bir. Sen ne yapıyordun arkada?
Hop dediğin yerini al, dediğin yerini al.
Ne?
Ne yapıyordun arkada?
Hangi arkada?
Şurada ne yapıyordun?
VG.
<laughs>
VG.
Kardeşim sen boks maçına mı çıktın? Kaşın üstüne ne oldu?
Tek yumruktan knockout.
Doktoru aradık.
Tek yumrukta.
Ne dedi biliyor musun?
Balyoz, balyoz.
Sor ne dedi?
Nerede?
Sor abdına.
Nerede doktor?
Doktor dedi ki bir motor var dedi.
Motor dedi, yak dedi ya. Ben yapacağım dedi.
Nerede?
Yak motoru dedi.
O demeseydi.
Sen ne dedin, motorun var dedi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İki tane gazimiz var. Bir tanesi Patrol.
Arabanın bagajına koyduydu.
Az sonra yapacağız. Bu yapılma aşaması videosu da gelecek zaten size.
Yine
Bir tanesi benim kaşım.
Hemen aşağıya yine ısmarlayayım.
Buradan Umut Tekbaş kardeşimize sevgiler ve saygılar sunuyoruz.
Sağ tarafta tamam mı? Sol var sağ.
Yapmış olduğun malzemenin hiçbir iş güvenliği yok.
Bir dakika bir söyleme. Bak gram anatomi bilgisi yok. Döndür abi kafayı. Şurası kafa gözünden. Şuraya.
Ya bu arabayı lazım kardeş.
Şura kaçma.
Ya oğlum kaşımın altı
Hak etmiş.
şabala yiyecek, görecek şimdi. Eğlenceli bir gece oldu. Ustam neler yaptın? Gaz basmadan yürüdüm be.
Salim gitmiş mi?
Ben de mi hata, ben buna ne?
Emre, Salim gitmiş mi?
Salim mi?
Yani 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 yani.
Ya gel gel buraya gel. Salim'i boş ver.
Ama Emre,
Neler yaptın?
Abi her zamanki gibi her ben her zaman alayım İrfan bunu.
Ersin aldık bu akşam.
Her zaman alayım.
Ama iki tane kurban var değil mi burada? Kaç tane kurban?
Kurban çok. Hangi birini sayayım?
Nerede o? Bir tanesi nerede? Kaçtı mı?
Burada hele Kerim abi.
Nerede o?
Afurda yine satmış adam. Parası çıkmayınca biri de almış. Her hep kakamıyor yüzden.
Tavukları unutma Emre abi, tavukları unutma.
Ha babası da tavuk satmış 5 tane.
10 tavuk satmış
10 muydu?
Ama biz şeyi hiç anlayamadık.
babası ha.
O aşağıda bir giriş yaptınız aşağıya.
He.
Kerim hiç gidemedi burada, ne oldu?
Kerim bana diyor ki adamın ben bu tarafa geçeceğim dedi.
Kalkamadık ya burada.
Buraya götürdük. Buradan başlayalım dedi. Buradan başladık. Hala sebebi var. Ben diyor da diyor battıydım diyor.
Yani kısacası ne biliyor musun?
Ali bu
Yatağın bu tarafı rahat değil, bu tarafı rahat değil.
Videosu da var mı?
Onun gibi düşün.
Var var abi, onların bütün hepsinin videosu var.
Bu arkadaşı alt alta ekleyebiliyoruz mu ha?
Oho bak şimdi.
En son ne yaptım?
Biz buradayız ya.
Lafını böleceğim.
Biz ha buraya çekeceğiz, videoyu tekrardan vereceğim buraya.
En son bak siz orayı bilmiyorsunuz. En son ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
En son aç bendim ya.
He.
Gelirken cama çıkmış. Diğer taraftan beni durduruyor şöyle. Baktım beni bıraktılar gittiler. <laughs>
<laughs>
Ben arabam gömüldü. Araba gitmiyor. Emre de şov yaptım sanıydı. <laughs> Duy. Duy bunları duy.
Ama başlangıçta Emre'ye hemen bir vinç taktı.
O Emre
Emre kendini bilerek kanala attı.
Ya.
Sevinsin, mutlu olsun diye.
Ama demedim ben büyük konuşma diye.
işte bir yıl boyunca Honda avunacak işte.
<laughs> Emre'yi ben çektim diye.
Daha mübarek kış ayı daha yeni başladı. Daha bunu neler edeceğim?
Ama şimdi normalde güzel ifade verdim abi.
Verdi.
Al, ifadeler şurada aldık değil mi?
Abi GR kasa, GR kasa,
Gereken yapıldı.
Sen ince detayı görmedin sizi geçtikten sonra.
efsane kasa.
Adam yolu hiç görmüyor. Safi gaz basıyor.
Önümüz çok. Komple bu camı kafayı camdan çıkarttı.
Aynı aynı.
Sağdan soldan öne gidiyor biz.
Önünü hiç görmüyor. Bu kapattı komple.
Hele İrfan abi gaz basarken abi arka taraf simsiyah kara duman. Sarı ışığı açıyorum, beyaz ışığı açıyorum.
Emre arabanın içinde abiler bir şey görmüyor.
<laughs> Hepsini açıyorum.
Sadece sallıyor. Araba gidiyor.
Ama benim arabam, ben bu akşam mağdurum. Soner yıktı arabamı.
Abi maşallah subhanallah sen
Arabamı da Soner yıktı.
Gel buraya.
bir numara ya.
Ama yapacağım bir daha bak.
Ya, Emre şahitsiniz.
Yapacağım bak.
Bu akşam şahitsiniz.
Şahidim, şahidim.
Ama
Yani o direksiyon orada adam gibi vurdurmasaydı
Ama yine bu ses sende yapmıştır o. Bunda olmamış.
yok
benden mi yapmıştır?
Tabii.
Bunda yapmış ya.
ben de yaptım. Bu sefer ben de yaptım. Bu sefer ben de yaptım.
Nasıl itiraz etmiyor ya? Anlamadım.
Yok bu sefer ben de yaptım.
İtiraz etmiyor bu sefer.
Şimdi ses bende geldi.
Sürücü hatası, sıkıntı yok arkadaşlar.
Evet, buradan Rize'deki ustalarımıza da selamlar söylüyoruz. Bir tane daha motorumuz varmış. Bu hafta sonu yakıyoruz.
Sayın doktor, o sözü keşke vermeseydin.
<laughs>
Çok büyük hata ettin.
Çok kötü oldu.
<laughs>
Bunu yapmayacaktın.
Cumartesi belirlenen saatlere doğru geç vakitte.
Yok cumartesi değil ya, pazar günü yollarık yine.
Muhtemelen pazar mı?
Ha pazar pazar.
Yine pazar yollarık. Pazar.
Yani.
Ben şey diyeyim.
Ha.
Acı haberi diyeyim ben.
Ha acaba pazar veririk ya.
Acı haberi.
Cumartesi zaten arabayı köşeye çekecek.
Bir olsun akşam veremem haberi.
Biz yine cumartesiden değil de pazardan haber verecek. <laughs> Yıktık motoru değil de.
Abi en sonundan Blizzard'a göndereceğiz.
Ama yok zaten bu sefer karar verdim. Bu sefer de patlatırsak bunu.
<laughs> L200 al.
L200 alacağım ben de ya. Emre bir tane ayarlama.
Herkes bir gün
Sen bir tane ayarlama.
Tut tut tut,
dönecek.
Ya
uzat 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 uzat.
Sana yakışıyor
Emre biz Emre ile beraber geldik.
ağamın arabası aha burada.
Yok Emre ile beraber gelecek biz o zaman.
Keyif yapası varsa binsin yapsın.
O zaman biz Emre ile beraber gelecek peş peşe işte.
Aynen öyle.
Herkes bir gün L200'e dönecek abi. Yok Navara'dır, yok Blizzard'dır, yok Toyota Hilux'tur.
Ha bu çavuşumu var ya, 35 yapacağım.
Ama ha.
Az bir tık da o turboyla oynattığım zaman seyret.
İnce diye.
Bir o kadar daha ilerleyecek.
Evet. Bunun Mutlu'nun oğlunun uykusu gelmiş.
Kaçtı orada.
Arkada gözleri boncuk gibi olmuş valla.
Boyu.
Evet, ne yapıyor şu anda?
Aç ölçün.
Hangisi daha büyüğüne bak ya. <laughs>
<laughs> Kerim abinin bundan sonraki adını biliyor musun sen?
Yok ne?
70 santim VK.
Vallahi mı?
Çekici arıyoruz biz de çekici anca getiriyoruz.
Oğlum bütün... Aha az bak.
Bak mal mal mal.
Az bak. Geri zeka kimlere yola çıktık? Allah.
Al al. Al da al.
Oğlum söktük ya kafayı. Sen nerede kaldın?
Aha partla gidiyorum kafasına çıktı oğlum bunu.
Daha da takılması mahvoldu.
Sövmesi yok ya.
Göbekini eğleniyor ama.
Sövmesi yok. Sabahtan beri Allah kitap yok bak gitti onu.
Sonra Ustam iki Elham bir kulhu okudu oraya.
Adam 27 anahtar oldu karnın içinde.
Vallahi.
Kim buldu?
Sonra.
Soner.
Soner değil, Monster buldu.
Gökte bilendi. Oğlum kalk uyu kaç patlayacak haberlerde.
Eli dondu herifin. Az pürmüzle allısı da onun.
Yakarsın adamı.
Oğlum.
Oğlum ne yediysen?
<laughs> Sakin olun.
Abını mı kırdı bu?
Getir.
Abi dur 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 dur.
Kar doldurun içine.
Oğlum patlatacağım bizi ya. Var git şuradan ya.
O patlamaz ya, içine alır mı o şişiriyor?
Ağzına boşalt koyma.
Bu akşam her şey olabilir.
O ya abi.
Al. Direksiyon çevirelim. Mosur çalıştır arabayı.
Efendim. Efendim.
Abi.
Yok yok hallettik biz. Gerek yok.
Hangi tarafa dönecek?
Yok hallettik.
Motor.
Tamam hadi.
Sağ.
Soğanları da soğan bak yaptık da
Sağ çevir.
Sağ.
Kim o?
bulduk da soğanları da bulmuşlar.
Kim?
Emre Şaman.
Ortalığı ayağa kaldırmışsınız ama.
He ya. Ta eski adam koyuyordu.
Oğlum çalışsana. Az kontağı aç.
Espiye Belediye Başkanı bile arıyor.
Bostur. Kontağı aç biraz bekle öyle çalışsın.
Yüce Belediye Başkanları.
Kaç yıldır habere gelip gidiyorum ne adam tanıyor ne insan tanıyor.
Abi hepsinin anahtarı var.
Var da ne işe yaradı?
Hepsinin.
Ne işe? Gayocı olmasa burada mahvoldu.
Kahveci olmasa ne olur?
He. Gayocı mı adam tanıyor?
Sonra sikecek.
Tamam.
Tamam.
Bak hep.
Az geri.
Az geri al.
Hop.
Az daha geri al. Az daha geri al.
Hayır.
Geri al.
Tamam dur.
Tamam.
Öyle.
Al.
Hayır tamam yeter o gider öyle gider.
Az lastikleri açık olur ama idare et ebli
Şimdi ne yapıyoruz?
Soner kontrayı nasıl sıkacaksın?
Buna sıkan mı ya? Oğlum ara bir şey olmaz ya kırılıyor ya buna.
Dönmez. Ne? Dönmez dönmez. Dönmez değil mi aynen?
<laughs> Usta değil mi bu?
Yok dönmez değil mi abi dönmez.
Usta aynen biz araba götürüyoruz buna.
Bu da kardeşim ya.
<laughs>
Usta demek ne geliyor?
<laughs>
Bence artık kardeş değil.
Siz çıkan malzemeleri bence bir raf yapın. <laughs> Oraya koyun sırayla beraber.
Abi bunun hangi birini raf yapacak Aliciğim? Raf yapsak raf yet. Bir dükkan lazım bu kadar malzeme.
O Selçuk onları Ali'ye ver, cebine at Ali'nin.
En değerli malzemesi.
Eve götürsün, raf yapsın orada.
25. Çocuk arıyorum sabahtan beri her karşında bunu çıkarttık.
Duydun mu?
Tamam.
Eve götür Rabbim tamam mı?
Cebine verin.
Sanayinin en değerli malzemesi.
Kim diyordu? Selçuk mu?
Kır bunu kır.
İrfan abi bak araba sesi de farkında mısın?
Yaylaymış onu.
Acaba kardan mı öyle geliyor? Çok ince geliyor görüyor musun?
İncelttik herhalde bu akşam.
Yok güzel. O zaman doktor bu sefer yapmış. Sesini bak.
Yok bir motor daha borcu var.
Araba hakimde aynen X5 gibi çalışıyor ya bak.
Ne yapmış?
He aynen söylüyorsun.
Değil mi? Şaka etmeyeyim ha.
Çünkü neden? Motor güzel çünkü.
Önceden yok önceden böyle çalışmıyordu ki kardeşim. Çalışmıyordu İrfan abi.
Önceden hiç çalışmıyordu.
Ben ne bileyim.
Sesi böyle. Sen ne bileyim.
Ben bileyim Selçuk.
Haydi.
O gelen.
İrfan abi direksiyonuna geç.
Alın malzeme.